Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Emekli vatandaşlarımızı ve emekli olacak vatandaşlarımızı ilgilendiren önemli haber ve gelişmeleri, yorumları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz değerli izleyicilerimiz. iki bin yirmi dört yılında emekli olanlarla iki bin yirmi beş yılında emekli olacakların aylıkları arasında yüzde otuz fark gündemde. Farkın giderilmesi için çalışma yürütülüyor mu sorusu değerli izleyicilerimiz, Bakan Işıkhan'a soruldu. Bakan Işıkhan bu soruya şöyle cevap verdi. Kamuoyunda bize gelen sorular arasında, e, bunlar var. Biz tartıştık. Bazı dönemlerde, enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde bu tür konular gündeme gelebiliyor. Aylık bağlam oranlarına ilişkin farklılıklar ortaya çıkabiliyor. Emeklilik sistemi ile çok fazla oynamayı düşünmüyoruz. Biz tek başımıza müdahale edemeyiz. Diğer bakanlıklarımız ile bu konuda hassasiyet gösterdiklerini biliyorum. Konuyu inceleyip sık dokumak gerekiyor. Bu tür durumlarda daha önce karşılaştık. S G K ve bakanlık olarak bizim çalışmalarımızın daha çok üretimine, çalışmamıza ihtiyacımız var. Emeklilik bir haktır. Belli bir çalışma süresini doldurduktan sonra hepimiz emekli olacak. Vatandaşlardan ricam şudur ki sağlıklı iken çalışmaya, üretmeye, ülkemizin ekonomik anlamda büyümesini sağlamak amacıyla daha fazla üretmeye ihtiyacımız var. Sistemde ne kadar kalırlarsa emekli aylıklarının yüksek olacağını öngörüyoruz diyor değerli izleyicilerimiz.